Ölürsün Özgür.
Özgür konuş bu arada.
Evet arkadaş konuşmuyor. Özgür konuşacak mı? Özgür konuş.
Konuşmayacak.
Sen konuş onun yerine Enes.
Oğlum ben ne bileyim okula bir dolanıp geleceğim ya ben.
Okula mı?
Oğlum bir dolanıp geleceğim işte.
Tamam biz o zamana kadar. Özgür ne yapıyor? Aha çattan atladı. Kaç canın kaldı lan?
Yarım canım gitti.
Gel lan sen öldüreyim gel.
Canım 3,5.
Gel gel gel. 3,5 mu?
3,5.
Kaç oldu şimdi?
2,5.
2,5. Oha bir vuruşta bir can mı gidiyor?
Evet.
Gel gel.
Hayır.
Eşyaların duruyor bak. Hemen ya, bak arkana kim var?
Biliyorum. Ya Ahmet yapma.
Tamam tamam. Arkana bak ben varım.
Gördüm.
Haberler. Daha demin nasıl yatıyordum? Bak şu kırmızı yatak seniz. Kahverengi yatak benim değil.
Tamam.
Fırında aha 5 cam daha var fırında. Bir dakika şu camları bir alayım ben.
Sen camları hallet, ben kömür toplamaya gidiyorum.
Tamam sen kömür. Sandığa da bir şeyler koyak lan, üstüm başım hep. Yemin ederim doldu lan. Bunları koy.
Yemek lazım mı?
Ver 2-3 tane.
Tamam veriyorum. 9 tane var ben. 10 tane var.
Sen mi?
Evet.
Ver. Şunu şöyle bir dakika.
Atıyorum.
At.
Hadi ben kömür toplamaya gidiyorum.
Attın mı? Ha, evet. Sen kömür topla biraz. Yok yok sen ağaç topla, bize bir sürü ağaç gerek.
Yok yok.
Tamam sen bilirsin. Şunu buralara koy. Koy. Ne lan? Siyah yün. Et. Kazmayı koy. Deriyi koyma lan. Deri bana lazım olabilir. Yok yok yok.
Set yaparsın.
Ama daha işte. Şunları koy çabuk. Şu baltayı. Kütük. Kılıç. Ok. Cam lazım. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Sandık doldu lan. Dur dur. Ben bir tane daha sandık yapayım hemen.
Yap.
Sandık doldu çünkü.
Bende kaç tane olmuş? Bende 19 tane kömür var.
Dur hemen. İyi iyi. Şimdi ben şuraya sandık. Şu birinci sandığı kıracağım. Full içindekileri alıp yanına koyacağım. İşte bu içindekileri al. Ses ver bana zirveden durmak yok dostlarım. Size sigara filan yıldızlara mektep. Ormanı toplama yapacağız. Benim dermanım bomba yavaşça açılır fermanı. Amanım Enes geliyor.
Şunu koy. Acıktıysan ekmek falan vereyim.
Yok. Et var bende zaten.
Ha. Boya falan lazım olursa sandıkta var bir sürü.
Yok.
Kılıç falan da var. Ne istersen var. Harita da var.
Gece oluyor galiba.
Sıkıntı değil. Ben zaten gündüz yapabilirim.
Yapma.
Tamam yapmayacağım. Uyu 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 uyu. Uyu. Heh, ben uyudum. Aa, evin içine gene koyun girmiş. Uyudun mu sen? Uyu.
Ben hala kömür kasıyorum.
Oğlum kömür boşver, akşam yaratıklar seni öldürür. Direkt yat.
İyi geliyorum.
Gel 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 çabuk yat. Bak ben yatıyorum. Yatağa tıkla yatarsın. Çabuk kırmızıya tıkla. Heh, oh be yatıyoruz. Heh, sabah. Lan ben niye gece gece uyandım? Dur lan ben bir daha yatıyorum. Ben gece gece uyandım. Oh be sonunda sabah oldu. Lan oğlum. He, aha zombiler yanıyor işte bu. Sandıkta bir sürü yemek falan var. 3-5 tane.
Tamam. Ağaç değilim ben.
Tıklayayım tamam ben de. Enes de okul dolanıp geliyor. Şimdi işte bu. Şimdi kapıları da koy. Şu kemik koy.
Sen deniz kumu topla.
Şimdi bir dakika benim evi ışınlandırmam gerek ama önce cam takmam gerek cam. Enes'in yapacağın şey ya eve de. Kocaman ev yapmış. Değil mi?
Sen oradan kocaman diyorsun. Ben ondan daha büyük ev yapıyorum.
Hı. Ana! Ben bu camları 16'lık yapabilirdim. Niye yapmadıysam? Ya yapacağım. Uf. Sen deniz kumu bulsana da ben hiç bulmam.
Buldum bile.
Tamam sen bul bir sürü al gel.
Tamam.
Ben şuradan bir dakika. Şunlar bana bayağı lazım. Kömür var mı bende? Ana!
Kömür mü yok?
Benim bir sürü kömürüm var. Dur dur ocakta mı? İyi tamam ocakta 15 tane var.
Benim üstümde kaç tane var? 39.
Tamam iyi iyi. Yakıt varmış zaten kömürümüz var. Hadi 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 hadi. Şimdi tavuklar şeydi tamam mı bak. Tavuklar ocakta. Ocakta tavuklarımız pişsin. Onları alıp biftek mi ne? Çiğ koyun eti sonra da çiğ sığır eti koyacağım. O zaman şu tavuklar olana kadar ben bir içeriye aydınlık yapayım. Bu ne ya?
Attı beni.
Nereye?
Çıkma.
Niye çıktın?
Ben çıkmadım. Attı beni. Bekle geliyorum hemen.
Tamam gel. Gelebilecek misin? Biliyorum.
Biliyorum.
Gel.
Kaç kere Enes oynadım ben.
Yunus'ta mı?
Enes.
Ha. Benimki 45 dakika.
Allah'ın safı niye duraklattın videoyu?
Evet alır.
Allah'ın safı ya.
Şşş, ben içerilere meşaleler koydum bir sürü.
İyi cam yapın. Zaten Özgür onunla uğraşıyor.
Özgür cam mı almaya çalışıyor? Tamam.
Cam alıyor tamam.
Ocakta 3 tane pişmiş tavuk vardı şimdi. Pişmiş biftek koyuyorum. Sonra da ne bu?
Kapat onu.
Çiğ koyun eti koyacağım.
Onları kapat. Kapat onları dokun.
Enes. Bu koyun et, bu pişmiş biftekler bitsin.
Hı, tamam.
Ha ben sandığı kırdım bizim birinci.
Niye?
Onu bir arkaya götürdüm, bir de bir tane daha sandık yaptım. Birinci sandık doldu. O kadar çok eşyayı topladım ki doldu.
Ver o zaman. Bir şey yapayım.
Bak.
He tamam öyle yapmışsın. Ben de ayrı ayrı koyduğunu zannettim.
Aa bak şöyle Enes.
Hı. Oğlum
İçinde bunun gibi bir sürü malzeme var.
sen gereksiz olanları çöp atsan. Karpuz ekebilirsin mesela.
Ama bizim onun için suya ihtiyacımız var.
Kil de buldu lan çocuk.
Ulan buranın her yeri lama kaynamaya başladı ha.
Ver ver ben yapayım o zaman. Size tamam.
Ama bize demir gerek kova için.
Hayır. Gerekmez.
Ne yapacağız? Yap.
Ay sokayım. Oğlum ilk önce bir çubuk gibi bir şeyler alsam.
Çubuk var zaten. 6 tane.
Çubuk ve odun tamam.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Çok güzel bir şey yapayım.
Onu biz de biliyoruz. Ama su olmadan onlar büyümüyor.
Ha sen göreceksin. Al bir tane şundan. Tamam. Sizde akıl yok mu? Akıl var. Sizde akıl yok mu?
Ha, ta aşağı yapacak.
Suyun kenarına koymak yok mu? Şimdilik bari yemeğinizi çıkartırsın.
Ama biz çok uzak diye koymadık. O kırmızı şey ne lan? Koyun mu?
Valla canı gitmedi. Bak direkt ben yeşillendi.
Tamam.
Al buraya ekersin ama demiri bulduktan sonra al.
Hı hı.
Oha su zombi.
Aha. Abu mızrak bulduk bir tane. Aha içinde de... Gel lan buraya. Şşt, Özgür döv onu Özgür.
Oğlum yakından vurursan sana vurabilir.
Özgür döv onu Özgür.
Ver bakalım.
Özgür döv onu.
Ver bakayım. <laughs> Sen çok oynamışsın. Oğlum 30 dakikamız.
Enes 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 döv onu Enes. Bana mızrak atıyor Enes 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 öleceğim Enes. Aha ben öldüm lan.
Ahmet boğulmuş tarafından öldürüldü.
Ben öldüm. Neredesiniz lan, hemen geliyorum. Dur lan dur. Enes taş kazma taş şeyin var mı kılıcın?
Ha yok.
Tamam ben sana hemen taş kılıç getiriyorum, tamam mı?
Öldü.
Öldü bile.
Ya tamam ben gene de size yapayım bir tane.
Lan atıyor.
Taş yok mu lan hiç bende? Allah Allah.
Lan bug oldu. O sürekli atıyor.
Oha bende hiç taş yok. Sıkıntı değil baba.
Al şunu. Lan gözlerini niye beyaz yaptın?
Selamünaleyküm baba.
Lan nasıl yaptın lan?
Yaparım.
Ne lan o bir şey yapmadı ki.
He, oğlum.
Yanlışlıkla oyundan çıktı.
Ha, oyundan çıktı.
Oyun attı.
He, oyundan çıktı. Tamam. Oğlum bu niye öyle?
Ben sana Enes demir kazmayla demir şey yapacağım.
Hı. O alan kurt geçmiş buradan. Çok belli.
Oğlum siz niye o ormana gittiniz? Ben sizi gördüm. Ben şimdi bak ben ne yapıyorum? Taş topluyorum.
Biz seni görüyoruz.
Evet görüyorlar.
Ben de sizi görüyorum. Hello, goodbye. Bakın zıplıyorum.
Tam da ben madene iniyorum.
Dın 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 dın.
Bana meşale ver.
Ben bir sürü kömür topladım.
Oğlum bütün meşaleleri ben kullandım. Bekle sana vereyim 2-3 tane.
Şerefsiz.
Dur lan dur.
Ben kömür kastım.
Bir tane vereyim mi Enes?
Aa çocuk kasmış ya. Çocuk kasmış.
Enes.
Tamam sağ ol.
Enes bir tane yeter mi?
Yo verme verme. Verme verme.
Şurayı
O ne alev bombası. Gast'ın attığı şey.
Al lan sana şey yap.
ateş mi atıyor?
Ha, patlıyor bir de.
Al lan meşale attım Enes. Al onu.
Nerede lan?
Heh.
Çocuğun gene eli kolu bir yerlerine gülüyor lan.
Benim mi lan?
Tövbe tövbe bak bir. Bak bir.
Önünü göster önünü.
Tövbe tövbe. Maden kazarak kalmışsın bak.
Bana bak. Ha. Zaten maden kazarak kaldım.
Oğlum maden kazmıyorsun ki sen şu anda.
Ben şey yapıyorum oğlum, taş kaz.
O yüzden anormal.
Benim tablette bugün bir problem var.
Sakın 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 üstüme düşme bak kazamayız.
Onu biz de biliyoruz herhalde.
Bak, kile mi geldim ben? Yok gelmemişim. Ya bir bok olmaz. Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Işık gitti diyorum. Şerefsiz aç aç.
Açıyorum açıyorum. Açtım.
Oh ya daha iyi anasını.
<laughs> Nasıl ama yukarı kapattıydım. Üstüme düşüyor lan.
Hı?
Yukarı bak bak nasıl üstüme düşüyorum bak.
Gördüm ben seni. Vallahi düşersin bak.
Yok lan yok, atlıyorum. Şşt.
Daha 46.
Ne yapıyorsun lan orada?
konumdayım ya.
Oha ne ara o kadar kazdın lan?
Hızlı kazıyorum.
Elmas kazması var.
Ya şerefsiz.
Elmas mı? Oğlum akşam oluyor, yemin ederim akşam oluyor. Ben yatıyorum galiba.
<laughs> Sabah yap lan.
Ben yattım.
Oğlum ben yatamam ki.
O yatamıyorum, yemin ederim yatamıyorum. Bir dakika.
Ben yatamam ki.
Niye?
Benim yanımda yatak mı var?
Aha ben yattım yemin ederim bak. Enes yattım mı?
Gördüm zaten Ahmet bir yatak.
<laughs> Üstümü de kapattım.
Ahmet bir yatakta uyuyor. Doğumuna atmak için tüm oyuncuların aynı anda. Ananı. Tamam elmas.
Ne oldu lan?
Elmas player.
O zaman ben şimdi çıkayım yataktan.
Çık.
Nereden biliyorsun?
İstersen gel. O alan lavın yanında elmas oluyordu. Dur bakalım. Demir de buldum.
Demiri alsana.
Dur lan bir merak ediyoruz anasını de.
Allah'ın sabah yaptım. Sadece üstü kapalı.
Var.
Tamam mı?
Elmas mı bu?
Evet, o lavın olduğu yere git. Niye söyleyeyim mi?
Elmas bu. Bana teleport olsana kazma yapın.
Direkt yanına mı geleyim?
Yanıma gel.
Yoksa teleport ışınlanayım mı?
Işınlan çünkü senin gelemeyeceğim bir şekilde şey yaptım.
Şş, sana kazma atayım mı? Oha! Ne o?
Gel. Lan neredesin?
Atıyorum.
Neredesin?
Ben ta yukarıdayım. Aa, sana kazma attım. Bak geliyor yukarıdan. Ha bak.
Oğlum nerede ki? Ha.
Attım.
Oğlum niye tahta attın? Oğlum bana teleport olsan ışından ben sana öğretmiştim.
Onu biz de biliyoruz. Dur hemen ışınlanalım.
Oğlum bu kazmayı kendin kullan bu arada. Çünkü benim taş kazmam var.
Işınlandım. Nerede? Oha bu ne lan?
Al al oyna, al oyna. Dur lan bir dur. Heh. Bak şey yap, lavın yanına git.
Oo, madene nasıl geldin?
Lavın yanına git. Bak onlar da lavları keşfet, elmas var mı diye.
Ana altınlar da vardı. Oğlum. Biz geri nasıl çıkacağız?
Oğlum altımı üstümü kazarak çıkarım.
Bende yalnız şey yok. Kazma yok.
Oğlum ben sana atıyorum atıyorum, sen niye almıyorsun?
Bende sadece taş kılıç var.
Çocuk iyi ki odun kasmış bu arada. Burada kıtlık çekmeyeceğiz.
Oğlum kazmayı sen al lan, sen kaz. Tamam tamam. Al lan sana taş kılıç attım.
Oğlum ne bokumuza yarayacak burada.
Hadi. Ocak yapayım mı? Ya da sandık.
<laughs> Yap.
Tamam sandık yapıyorum.
Ocak yap.
Ocak yaptım ben. Tamam ocak var. Ocağı koyuyorum hemen yanına. Koydum.
Al, al şunu.
Ver. Ver.
Git demirleri kaz.
Tamamdır, sıkıntı yok. Allah sen de şu tahtayı al bari.
Oğlum at.
Ne olur ne olmaz.
Al zaten bende oymanca tahta var.
Enes şeye git.
Ne?
Enes lava git.
Lan zaten azıcık kalmış.
Niye söyleyeyim mi?
Biliyorum.
Orada şey vardır.
Enes ben bir sürü demir falan buldum. Oğlum biz var ya böyle var ya zengin oluruz ha.
Bulamıyorum.
Altın var, sen altını görmüş müydün?
Yok ki burada. Yo.
Orada altın da var bak.
Alamıyorum. Alamıyorum onu.
Altın mı var?
Evet.
Nerede?
Göstersenize bir.
Oğlum ben bilmiyorum ki, çocuk bulmuş.
Oğlum hemen yanında çekil oradan çıkayım. Aa bak şurada peşimden gel bak. Bak şuradan hemen sağa bak.
Oğlum yok oldum.
Bak altın var orada. Hemen şurada bak sağa bak.
Dur bakayım. Dur lan bir yemek yiyorum.
Aman. Ben şuradan bir tane demir şey yapıyorum.
Sağa bak diyorsun, yok ki. Ananı avradım, zombi geliyor.
Aha. Enes bende yakıt yok.
Hı?
Yakıt yok. Ha tamam var var. Yakıt olarak benim sadece şundan var Enes. Kütüğüm var.
Kütük.
Ha 12 tane bende kütük var, süper süper. Bende yakıt var. Yakarız.
Mal mısın sen?
Enes bütün kütük. Oo helal. Oğlum ne oluyor lan, yakıtlar gidip gidip geri geliyor. Şimdi niye aldın demirimi?
<laughs>
Oradan çekilin. Ya ben alacağım ikinciyi de bu aldım.
Oğlum bir kova yapalım bari.
Kovayı boş ver, şimdilik altını alalım. O zaman demir yaptık. Gel. Onu da sen al. Onu da Sen al.
<laughs> Tamam, 3 tane 3 tane aldığıma göre ben şey yapacağım.
Sende sopa var mı?
Var bende.
Bende de var. Bende 4 tane.
Kalkan yapmak ister miyiz ya?
Aa, kova yapacak. Kova mı yapacak?
Kalkan yapabilir miyiz?
Kazma yapsana oğlum şuradan.
Dur bir.
Ben bir tane taş kazma yapıyorum.
Demir kazı.
Nerede? Nerede? Göster bir.
Gene sesli konuşuyorsunuz ya başım.
Elmas. Tamam.
Ney nerede?
Altın.
Gel. Tam önümde bak.
Ana düştüm ya, senin kazdığın kuyuya düştüm. Heh.
Tam önümde.
Ha, gördüm.
Aa, burada da var.
Aha o meşale kim yaktıysa. Helal.
Ben.
Ben şu kömürleri alıyorum.
Al zaten.
Bir taneymiş.
Elmas falan bulsak var ya yaşar.
Oğlum zaten lavın yanında elmas buluyor.
Ben tam 55 dakika oldu lan. Bir saatten beri bunu oynuyoruz ha.
Benimki 16. Bu <laughs> helal. Ama çocuk videoyu duraklatmış, daha çok altın buldum. Çocuk videoyu duraklatmış, bir bakıyorum çocukta
Ben de 55 dakika oldu.
video duraklamış. Bakıyorum çocuktan niye video duraklıyor?
Bunu biz atak mı lan YouTube'a? Bayağı çok oldu dakikası. Atak.
Oğlum kim izleyecek lan?
Olsun Minecraft.
Oğla lapis cennetine düştüm. Gelsen ben bir oradan bir delik açtım. Gelsene bu olaya.
Geliyorum.
Enes üstüm mü doldu?
Ay.
Üstü dolduysa bana verirdin. Nerede lan senin deliğin?
Ay benim şeyimi, ismimi görerek gel.
Enes altın.
Hı.
Enes altında buldu. Etti 3.
Tamam sıkıntı. Ha. Suyun orada mısın?
Ay. Bak ay, ay, gel gel gel.
Esin.
Lan oğlum, lan oğlum sen gittin ki, bak buradayım ben.
Meşale de takip.
Ha oradan yukarı mı çıktın?
Hı.
Ben ne diyorum bu nerede? Çıkalım.
Al burada cennet var.
Cennet mi?
Aa, 4, 5.
Öf. Burayı yanıyor yemin ederim. Uuu, altın altın burada da altın var.
Yapma yapma, almayacağım.
Aa ben alamıyorum altını.
Sen alamıyorsun tabii ki de.
Sen neredesin? Ta oraya gitmiş.
Altın kasıyorum.
Ha, ben de şu demirleri alıyorum Enes.
Kaç tane olmuş baksana bir.
Enes ben demirleri alıyorum.
Oğlum şöyle envanterim. Oğlum altın nerede gördün sen? Oha 11 tane.
Gel burada benim yanımda, benim yanımda.
11.
Gel bakalım. Kazayım. Oğlum lan sen hareket etmeden kazıyorsun.
Ha.
Aa tamam 12 tane. Ben sana 6 tanesini atayım.
Ne?
Bölüşek.
Altın mı?
Altın.
Yok ya sen de dursun, ben demirleri alacağım. Dur lan bende meşale var mı?
İyi o zaman.
Bir dakika var var. Tamam. Bir tane meşaleciğim var. Nereye koyayım bunu?
Piu.
Tamam dur. Oraya ben koy.
Zümrüt.
Onu.
Zümrüt. Ne bağırıyorsun? Kur onu. Sen niye eğilerek kırıyor lan?
Arkadaş da çok bulmuştu.
Aha burada da zümrüt.
Bilerek iyilelek.
Creeper creeper kaç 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 kaç.
Zümrüt. Doldu.
Lan Değil, Creeper var orada.
Evet, zümrüt var.
Creeper da öbür tarafta. Helal.
Oğlum intihar.
Aşağı düşersek var ya baba yeriz. Oğlum şu karşıdan bir Creeper. Şşt, taş kazma istiyor mu vereyim?
Hayır, bende var.
Onda demir var.
Lan benim kılıcım nerede?
Ben ne bileyim oğlum. Attım bana.
Ha kılıcım sende mi? Tamam.
Oğlum lapis kazdım.
Oğlum biz ne tarafa gideceğiz lan?
Oha lan. Çok güzel.
Neredesin sen? Ha tamam oraya gitmiş. Enes ben başka bir yerlere gidiyorum gel. Gel peşimde gel. Demir cevheri buldum.
Ya, yaparsan demir CF'li yaparsan yap da ben.
Oğlum burada bir sürü demir var lan. Biz var ya bunlardan ne yaparız?
39 tane kömür kasmıştım. Hepsini bitirdim.
<laughs> Oğlum ne yapalım bari madene indik.
Şşt, Enes kaç tane demir var sende?
Ha bende bir sürü var zaten, açtığım yollarda daha çok var bu arada.
Bende de. Ha. Sen gelsene bu tarafa.
Oha ya.
Benim bu taraf.
Enes Creeper'lara yola çıktı.
Enes'in zaten taş kılıcı var ki ona vursa da öldürürler.
Görmüyor musun beni?
Enes benim taraftan gel. Bende hiç meşale yok.
Oğla burada sıfır. Gel sana atayım 5 tane. La oğlum sen nereye gitmişsin?
Gel lan gel buradayım.
Gel gel beni takip et.
Zümrütü bulduğun yerdeyim ha. At bana. Yemek gerek yok mu?
Ne atıyorsun?
Meşale atıyorum, ne yapacağım çocuğa?
Heh helal.
Oğlum kömür kassana ya, bende 5 tane kaldı. Son meşaleleri alayım.
Bende 10 tane var. Atayım mı sana kömürleri? Gel. Gel bana.
At at. La oğlum her taraf demir kaynıyor, sıçayım.
Al attım sana bak atıyorum. Attım. 10 tane 10 tane kömür var.
Alamadım mı ben?
Aldın ya lan.
Oğlum elime gelmedi.
Eline geldi.
Oğla 12 tane varmış lan.
Şeye baksana.
Ne?
Ana yere. Aha.
Pi pi pi.
Oğlum buralar hep kaynıyor vallahi.
Pi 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 pi.
Oha! Lan burada demir kaynıyor demir. Ne varsa burada en iyi demir var. Şş, burada demir kaynıyor full.
Oğlum burası daha iyi lan.
Ahmet taş kazma yap. Demirleri al.
Zaten ben taş kazmayla alıyorum. Bu bana demir. Bu bana taş kazma var.
Çocuk beyaz yünle çıkıyor ya Allah.
<laughs> Creeper kafama düşmez yani.
Şş.
Yani düşerse yok artık.
Ayva yersin.
Helal canım. <laughs> Oğlum meşaleyi de kırdım. Çocuk bir şey zannetti.
Sonra bomba.
Ne lan? Aa gizli yer gibi bir şey buldum da değil.
Lan oğlum bu maden bitmeyecek.
Bitti.
12 saat sonra bitiyor valla.
Enes geliyorum yanına.
Oğlum 20 tane, gel şurada demirler var.
Demir mi? Zaten benim her yerim demir kaynıyor nere?
Demir mi? <laughs> Git
Bir tane meşalem kaldı lan sana.
hocanın olduğu yere git.
Anana kaç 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 Enes kaç Enes kaç Enes kaç.
Niye?
Enes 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 arkamdan zombiler, creeperlar, okçular ne varsa var gel.
Bana ışınlansana o zaman. Ben ocağın olduğu yere geldim.
Dur lan dur zaten. Oha! Bir saat olmuş lan video çekeli bir saat.
Benim bir tane demirim var bu arada.
Ben buradaki meşaleleri topluyorum geri. Lazım olur.
Toplaya toplaya geliyorum da. Arkamda oğlum bütün canavarlar geliyor lan resmen.
Enes demir set yapabilirsin.
Bir sürü demirimiz var.
Kalkan yapın bence.
Yok ya, kalkan yok.
Çocuğa da bana da. Oğlum lan kalkan iş görüyor bu arada.
Biliyorum.
Neredesin?
Aha. Ben 29 tane koydum demir.
Allah'ın safı ya. Ben ta burada ocağımızda şey yapıyorum. Çocuk ta gitmiş ebesinde.
Ben ne zaman oynayacağım?
Ne oldu lan?
Sen mi?
Oğlum ben 29 tane demir buldum. Daha ne istiyorsun?
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Sıçtımın çocuğu.
Oğlum ben ocağın yanındayım lan. 28 tane demir koydum.
Sıçtımın çocuğu.
Şşt, ben kendime set yapıyorum. Şunları alalım.
Bizde var ki.
Oğlum lan. Tövbe tövbe. Çocuk yok.
Benim nasıl?
Aa,
Sen niye çıktın?
başka bir şey de bağımsız bas bas.
Kim ya? Oğlum daha bunu çekeceğiz de. İşte böyle teknik sorma oldu.
Minecraft bence Brawl Stars'tan daha iyi bağlanması değil mi?
Dur bir, dur bir, dur bir, dur. Dur bir, dur bir. Kaybetmek istemiyorum ben. Dur, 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 dur. Dur, yeniden doğma şunu aç. Heh. Spawn point tamam, ben burada doğayım da sonra boku bokunu ölmek istemiyorum.
Bence de ta evde doğma. Şu demirleri alalım.
Doğru aslında. Lan 360 döndü.
7 tane demir var şimdilik. 23 tane de demir şeyim var. 7 tane demir külçesi 7.
Oha lan çocuk bildiğin
Ahmet evlilersen şey yap. Demir kılıç.
Ne? Sen ne diyorsun?
hareket etme çocuk tank yapıyor anasını. Hiçbir şeye dokunma bu arada. O fırından da çık, ben giremiyorum.
Tamam.
Ocaktan da çık, ben giremiyorum.
Çıktım. Sen daha girmedin ki giresin.
İşte giremiyorum işte.
Ben yine hemen bit.
Dünyaya bağlanamıyor diyor.
Hadi ben ocaktan çıktım, hadi gel. Bekliyorum.
Bekle, bekle.
Konum 112 17 30.
Devam. Zaten oraya spawn point ayarladım.
Ben eve çıkıyorum.
Ne?
Eve gidiyorum ben.
Hayır, daha demir var.
Tamam. Sen ocağın yanında bekle.
İyi o zaman git sen.
Ben sağa sola gidiyorum, neler var.
Tamam.
Aa, meşale bitti. Neyse sıkıntı değil. Oo, burası lav kaynıyor.
Abi yanında elmas vardı.
Ya.
Aa lan. Dur be, ben yukarı çıkayım.
Bana ne? Oha ne buldum?
Redstone lan, bir bok değil o.
Oğlum işe yarar.
Aa, dur be, dur be, ben yukarı çıkayım.
Bu ne? Zümrüt mü? Zümrüt.
Ben yukarı çıkayım. Ben yukarı çıkayım. Bende iki tane var.
Tamam. Zaten burası redstone.
Ben yukarı çıkayım. Ben yukarı çıkayım.
Tamam. Hı.
Ondan sonra iki kova yapayım. Yukarıdan su getireyim. Sınırsız su kaynağı yapayım.
He, sen oyuna katıldın.
Tamam ondan sonra, tamam mı?
Tamam. Bende hiç yanlış şey yok lan. Taş var 12 tane yeter. Karşıya nasıl geçeceğiz lan?
Ahmet sana yazık kardeş.
Oğlum lan.
Niye?
12 taş ne lan fakirsiz.
Lan sen yoksun bu arada.
Oo, ben buradayım. İşte redstone. Uf, burada her yer redstone kaynıyor.
Şurada o zaman bizim ev. Oğlum lan acıkmışım bu arada ben durumda.
Zaten bizim ev dev gibi. Daha neresini görmüyorum.
Ya tamam dur bir. Ama senin ocak nerede ya?
Ana redstone'ları ben alamıyorum.
Demir lazım.
Ha, demirli.
Senin ocağın ocak yok bu arada. Neydi?
Ocak mı?
Senin ocağın yok.
Nasıl lan ocağım yok? Ben oğlum madendeyim.
Oğlum ocağın nerede senin bu arada?
Aa, yağmur yağıyor. Hemen ben şunu yağmuru açık yapıyorum.
Ahmet üst katta su olmasın.
Hava durumu. Olabilir. Ama kesin yağmur yağıyor. Sen neredesin? Aa, Steve orada. Gel bakayım.
Demirleri
Ana bütün demirleri bu almış. Ocakta.
<laughs> Oğlum o zaman altın.
Ver lan, ver lan 15 tane demir.
Ver.
O zaman altın koyacağım almayacağım.
Hepsi.
Ben sana kalkan getirdim bir kere.
Tamam.
Neyi getirdin?
Onu getir kalkan. Artık eğilip konulabiliyorum bu arada.
Tamam, sıkıntı değil.
Ver, ver.
Ben
Çocuğun 15 demirini ver.
oğlum bir ikimize de bir set yapalım.
Tamam, ben şimdi o zaman ben set hemen ocak niye koydun sen?
Dur bir.
Zaten burada ocağımız var.
Çünkü benim altınım var.
Tamam, altınları.
Oğlum alsana ya şunu. Kalkan bekliyor.
Dur lan.
Yeminle bekliyor kalkan.
Kova yapabiliyorsun 2 tane.
Ne?
Kova yapayım mı lan?
Doğru iki tane yap kova.
Oğlum sen yapmadın mı?
Set yap. Ha?
Sen yapmadın mı?
Ben yapmadım. Ha, dur dur dur. Dur yapma sen, yapma sen.
Dur o zaman bir tane. Tam yapmıyorum.
Set yap. Ananı sunucu bağlantısı kesildi.
Tamam. Oo, ben hepsi demir kılıç yapayım mı? Ha, set sadece. İlk önce bir göğüslük yapalım.
Hepsi bitti. <laughs>
Bekle bitti anası.
Neyse ben de hemen göğüslüğümü giyeceğim.
Göğüslük çok dolduruluyor bu arada. Abi ya teknik sorun yaşıyoruz bir saniye.
3.